Oh, ben senin kokuna koluna kurban olayım.
Dede, ne zaman iyileşecek kolum?
E onu biz bilemeyiz, onu doktor amcalar söyleyecek. Safiye hadi ama saat kaç oldu?
Geliyor baba mutfakta. Çorba kaynatıyor. Belki bugün içirirler artık.
Nazif, ben şimdi gideceğim. Orhan dayının yanında kalayım bu gece. Olur mu? Sabah geleceğim. Sen de bir güzel uyu dinlen. Tamam mı?
Abim.
Ha canım.
Sen olmasan nice olurdu benim halim. Allah bin kere razı olsun senden.
Geçti gitti.
Geçti abi de izi kaldı. O kadar derinde bir iz ki. Nasıl unutulacak bilmiyorum. Bakalım nasıl tamir edilecek hatalar.
Neden öyle imalı konuşuyorsun İlknur? Bir tek senin mi canın yandı?
Sebep olmasaydın Bülent, kimsenin canı yanmazdı.
Çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz? Yakışıyor mu hiç size? İlknur?
Bir dakika İlknur. Evet, ben bir hata yaptım. Hatasız insan var mı dünyada? Lakin Nazif'in kaçırılmasının sebebi ben değilim. Değil mi baba?
Enişte.
Mahir.
İlknur, babana telefon etmişler. Anlatsana baba. Erdal abi söyledi. Değil mi Erdal abi?
Sen çıksana bir dışarı. Bir konuşalım seninle.
Konuşalım Mahir.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Yalan mı söylüyorum Mahir? Tüm bunların yaşanmasına babam neden olmadı mı?
Destur. Ağzından çıkanı kulağın duymuyor senin.
Mahir, babam hepimizi perişan etti.
Sus! Karadayım yapma. Vurma babama.
Bülent ne yapıyorsun?
Topla eşyalarını İlknur, gidiyoruz.
Ne diyorsun sen?
İlknur, bak ben bir hata yaptım. Hiç merak etme, bir daha yapmam. Ama burada, bu evde can güvenliğimiz yok. Şimdi şu kapıdan çıkıp gidiyoruz.